Beni niye bırakıp gittin Müzeyyen?
Elimde değildi. Diyelim ki gitmedim. Seninle beraber olmaya devam ettik. Ne değişecekti?
Doğru, doğru, doğru. Bakın Fenerbahçe'nin büyüklüğü hep ilkleri yaptım ben. Ben hep ilkleri yaptım. Yine ilkleri yaptık. Hepiniz beni tarih yazacak, tarihte beni hatırlayacaksınız.
Biz şike yapmadık. Bunu söylüyoruz. Ta birinci gün vatana gittiğimiz gün söyledik. Hapishanede söyledik, mahkemelerde söyledik. Silivri'de söyledik. Metris'te söyledik.
Benim hiçbir korkum olmadığını, benim tek korkumun Fenerbahçe olduğunu, Fenerbahçe'ye bir şey olmasından dolayı korku yaşayabileceğimi söyledim. Ailem hep ikinci planda kaldı. Biz Fenerbahçe için en kötü günde şunu söyledik.
Olsak bile son sözümüz Fenerbahçe. Yanında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe.